E, Stats bölümü, İstatistikler bölümü. Burada e, mağazamızın istatistiklerini gösterdiği bir bölüm var burada. E, burada ne diyor? Mesela on dokuz Mayıs, yani bugünden bahsediyor. on on dokuz Mayıs ve on dokuz Mayıs arasını gösteriyor. Burada eğer ki all time dersek tüm zamanların e, şeysini gösterir, istatistiklerini gösterir. İşte Mart'ta altmış iki, e, Nisan'da iki yüz doksan üç, Mayıs'ta üç yüz yirmi dört tane vizit almış sayfamız. Zaten biz bu sayfayı e, Mart'ta açmıştık. Birlikte zaten geçmiş videolara bakarsanız oradan görebilirsiniz. Toplamda iki buçuk ay falan olmuş. Mart'ın da zaten bir ürün yoktu. Bir tane ürün vardı. Öylesindeydi. Nisan'da biraz ürün yükledim ve Mayıs'ta da şu andaki durumunu görüyorsunuz. Etsy App ve Other, Other e, diğer Etsy sayfalarından iki yüz on sekiz kişi gelmiş. Bu diğer e, Etsy sayfaları dediğiniz zaman başka bir ürüne bakarken aşağıda önerilen ürünler var. Oradan tıklayan gelen müşterilerden bahsediyor. Etsy Search normal aramada Wellart yazmış. Üçüncü sırada ben çıkmışım. Oradan direkt tıklamış gelmiş olanlar Etsy Search, Etsy Marketing ve S E O. Ee, bu Etsy Marketing S E O dediğimiz şey e, offsite reklamlardan ve Google'dan gelen, Search Engine Optimization'dan gelen müşterilerden bahsediyor. Ee, bu bende kapalı olduğu için burası çok daha düşük çünkü sevmiyoruz bunu. Yani offsite reklamları çok fazla sevmiyorum, o yüzden kapalı. Direkt other traffic, e, direkt tıklayarak gelmiş müşteri nereden bulduysa, atıyorum daha öncesinde bakmıştır ya da favorilerine eklemiştir. Oradan tıklayıp gelmiş doksan yedi bir e, müşteri değil de ziyaretçi diyelim. Sosyal medya, hiçbir sosyal medyada Pinterest'te şurada burada olmadığım için burada sıfır gözüküyor. Çünkü herhangi bir sosyal medya platformda paylaşmadım daha. Etsy Ads reklam ödeyerek, reklam ücreti ödeyerek çektiğim ziyaretçi sayısı da toplam üç yüz yedi arkadaşlar. Ee, burada da altı yüz yetmiş dokuz vizit olmuş, otuz beş tane order olmuş, beş nokta iki dönüşüm oranı, toplamda e, aldığımız ücret bin sekiz yüz yetmiş beş T L. Burada da en çok hangi ürünleri sattığım ve en çok hangi ürünlerden kazandığımı zaten görebilirsiniz. seksen bir tane, seksen bir views almış, on iki favoriye eklenmiş, on altı tane order almış şu ürünümüz. Orderlardan devam edelim. on altı order bu almış, beş order bu ürün almış, üç order bu ürün almış, üç sipariş, bir bir devam edip gidiyor işte farklı farklı ürünlerde. En çok, e, zaten, e, kazandıran ürün şu ürün olmuş. on altı orders'la dokuz yüz T L kazanmış. iki yüz elli T L bundan kazanmışız. yüz elli T L bundan kazanmışız. Sonrası elli elli devam ediyor. E, istatistikler bu şekilde arkadaşlar, en detaylı şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yine de soracağınız sorular varsa eğitimin sonunda ya da, e, bana mesaj atarak da ulaşabilirsiniz.